Evet değerli arkadaşlar, bugün sevgiden bahsedeceğiz. Bir sevgi yolculuğu başlattık. Geçen bir arkadaşım dedi ki, Alparslan hocam aşkla ilgili konulara biraz daha yoğunlaşabilir misin dedi. Ben de bugün aşka girmeyeceğim ama sevgi ve sevginin, evliliğin, mutluluğun, birlikteliğin kısa bir analizini yapacağız. Değerli arkadaşlar, bize gelen evlilik terapilerinde, çift terapilerinde şunu kesinlikle görüyoruz. Eskiler derdi ki ne, kavga da etseniz, dövüşseniz de yastığınızı ayırmayın, yatağınızı ayırmayın derlerdi. Hatta yatağınızı değil, yastığınızı ayırmayın diye tek yastık koyarlardı. Karı koca aynı yastıkta yatar ve bir yastıkta kocayın diye koca kadınların, koca insanların duaları vardı. Devir öyle değişti ki aslında temelde mantık değişmedi. Bilinçaltımızdaki, o kolektif bilinçaltımızdaki yapı değişmedi. Ama devrin değişmesiyle, zamanın değişmesiyle artık sanki ayrı bir yatakta yatmış olması eşlerin, farklı bir odada yatmış olması sanki böyle bir ekstra kendine, egosuna güç kazandırıyor gibi. Ama şu bir gerçek ki atalarımızın bir sözü var. Gözden ırak olan gönülden de ırak olur diyor. Yine aşk insanı Karacaoğlan diyordu ki gönül sevdiğinden soğur, sarılmayı sarılmayı diyordu.